Günaydın. Hoş geldiniz kızlar. Azad'a böyle bir ekmek kutusu yapıyorum. 2-3 tane frambuaz <laughs> koydum. Heidelbeere. Elma koydum, bir tane seviyor. Şöyle az bir parça ekmekle bir tane de şöyle peynirler seviyor. Onları koydum. Bunu var ya öbür çocuklar da çok seviyor. Hep yiyorlar. Azad'a ayrı bir box yapayım. <laughs> Normal hani okula gidecek. Sabah mesela biterse ben kalkıp ne koyacağım kız, dükkan yok. Niye onları ayrı alayım. Azad'ın boksunu da ayrı yapayım da üstüne Azat yazayım, yemeğin yazayım. <laughs> Ay, onlarınki ayrı olsun. Şöyle de kutusunu kapatayım. Birazdan gidip uyandırırım Azat'ı. Babasıyla götürürüz. Bugün biraz fazla kalacak. Sonra yolda da biraz konuşuruz. Hani çok sevdi gerçekten. Bakalım. İnşallah öyle devam eder. Hadi bakalım. Şurada da ben dün şu domatesleri çıkarttıydım. Onları hemen hani cevizli falan öyle sos yapıyorum ya, onlardan yapayım. Yaprak çıkardım. Bu kadardı zaten, başka da yok. Onu da sarayım. Cumartesi için işte hani misafir olacak ya yatılı. Sabah erkenden yemekleri yaparım. Ondan sonra hazır olur. Akşam illaki restoranda hani erken yemek yiyeceksiniz. İllaki acıkırlar sonra, yemeklerim hazır olsun. Hadi bakalım, ben bir kahve yapıyorum kendime. Kahvemi içeyim. Şey olmuş. Ondan sonra da Azad'ımı uyandırayım. Hadi bakalım. Evet. Kızlar şöyle hemen hızlıca hazırlandım. Bu arada da ne kadar zayıfladığımı fark ettim. Valla şunu hemen giydim çünkü arabayla gidip geleceğiz ya. Hemen dedim şöyle rahat şu body'mi giydim. Hemen üstüme bol pantolonumun. Hemen çıkıp gidelim. Azad'ı götürük. Valla uzun fistan giyecektim, erindim. Böyle kendime şu biraz kısa geldi. Bilmiyorum, ilk defa da bu kadar kısa bir şey giyiyorum da. Şunu şöyle biraz daha uzun olsalar daha çok seviyorum. Da bulabilirsem kendime alırım öyle biraz uzun şeyler. Şşt, ne yapıyorsun sen sabah sabah? Ne yapıyorsun? Evet, Azad'ım da uyandı, onu giydirdim. Götürelim. Hı? Geliyorum, geliyorum. Ana ne güzel tertemiz çayırları biçmişler. Adam dün biçiyordu. Çayırları tertemiz olmuş. Değil mi? Aynen. Oh, mis gibi olmuş. Acayip güzel bir hava var. Biz bugün bahçeye gideceğiz. Beyhan gelecek, dedi ki mangal yapalım. Herhalde yarından sonra hava yine kötü olacakmış da.
İşte yarından sonra Azad'ın dediği gibi sağa sağa bakalım. <laughs> Hava yine kötü olacakmış dedi Berfe. Dedi son kez mangal yapalım bahçede. Zaten artık yavaş yavaş çiçek miçeklerim kurudu. O güzel görkemli şeyi kalmadı artık. Kış yaklaşıyor yavaş yavaş. Tabii daha kışlık çiçek miçekler alıp indiririm oraya ama gerek yok çünkü orada değiliz. Her dakika gidemediğim için. Oraya da alıp indirirsem yazık, su istiyorlar. Hani sulamanız lazım. Şey etmeniz lazım. Ama inşallah seneye kadar ehliyet alırsam. Ana kız Allah söyletti sabah sabah. Sizce alabilecek miyim kızlar ya? Vallahi korkuyorum. Bakalım bir işte alabilecek miyim? Ne bileyim kaç kere kaybedersem edim sonuçta alayım da. Böyle bir takıntım yok. Ay kaybedeceğim. Aha baba oğul da geliyorlar. <gasps> İşte iyi olur o zaman çıkar çıkar giderim kendime. Geliyor efendiler, geliyor okulcu bebişlerim. Çok hemencik uyanıyor kızlar. Geç de yattı oysa ki dün. Mimi oynuyor, yatmıyor. Bu da diyor ki Mimi anne Mimi'nin sesi geliyor, Mimi oyun oynuyor diyor. Ha? Günaydın okul çocuğu. Evet orada çayır var, çıkmış çayıra. Oo yere mi oturdun sen? Hadi gel. Aç babiş. Babiş arabayı aç oğlum okula gidiyor ya. Oo eline mi battı taş? Çırp çırp elini çırp.
Elime diken battı.
Hı.
Anneme diken battı.
Bakayım. Vaa, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Anne.
Bir şey olmaz. Götür babi üfürsün. Bu arada Melih'le Simiş de Viyana'ya gittiler. Yüzük bakacak, ne bileyim saçını maçını boyatacak. İşleri varmış, onlar oraya gittiler ikisi. Hadi geç.
Anne bakayım burnunda sümük var mı?
İbo. O Klebaymış oğlum böyle.
Orada.
Baba, bak ben şimdi bunu sildim. Şimdi buraya yapıştırdım.
Bak.
Evet bakın Azad'ım nasıl güzel resim yapıyor.
Bak böyle çıkıyor. Azadım.
Bulut yapmış.
Çıkarabiliyor musun sen?
He. O çıkarıyor. Babiş o her şey yapabiliyor. Böyle ştembiller yapmış değil mi Azat? Heh.
Baba bak bunlar da şey göstereyim.
Evet onları göster. He. Hadi yap.
Hı hı.
Göstereyim bak. Bak bunlar.
O ne?
Vay.
Katze. Oo.
Yayada taş olur.
Azat gitmiyor Allah'ım. Şu son oyunumuzu oynayalım gidelim.
Yayada taş.
Yarın Azat'ı servis getirecekmiş ablaları.
Ana ama yayada taş olur.
Olmasın. Hadi bir kere oyunumuzu bitirelim. Bu oyuncak da çok güzelmiş Azat. Sana eve böyle bir şey alabiliriz.
Ana bak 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 o.
Kızlar, Azat'ı okuldan aldık işte. Yarım saat mi bir saate kadar durduk. Orada da kısa dedik hemen Lidl'e uğrayalım. Bahçeye de gideceğiz ya, biraz bir şeyler aldık.
Azat tabii her zamanki gibi balık aldık. Balık çok seviyor. Kızartayım da Mirzoş'la yesinler. Şöyle mantar, marul, işte şöyle kızartmalık patates falan aldık.
Haydi be. Hı?
Üzüm var. Hıyarlar 49 sent miydi? Neydi? 3-4 tane aldım. Can en sevdiği biber.
Benim aşkım. <laughs>
<laughs> Doğru, ben de çok seviyor olabilir.
Ama bu markayı seviyorum sanki.
Şöyle tost ekmeği aldık işte. Kahvaltılık ekmekler falan. Şöyle burada da siyah ekmek maya aldım. 2 tane dursun, lazım olacaktır bana. Şöyle şu beyaz sirkelerden aldım. Dedim belki bir yine bir şey denk gelir, turşu murşu yaparsam evde bulunsun. Bu normal sirkeden daha keskin kızlar. O yüzden diyelim ki siz bir çay bardağı kullanıyorsanız bundan yarısını koyun sadece. Çünkü bu biraz daha etkili. Şöyle bir tane zeytinyağı aldım. Tost ekmeği bir daha var. Şöyle dereotu, maydanoz, domates aldım birkaç paket. 2 tane şöyle güzel sütlerden aldım. Bunların tatları çok güzel. Sıvı krema aldım. 2 tane Can şunlardan aldı şampuan. Bunlar da güzel. Takipçi tavsiye ettiydi. Gerçekten işe yarıyor yani kullanıyoruz. Tereyağı aldım. Şöyle çocuklara bir paket Mirzoş'a, bir paket de Azad'a, hiç oyuncakları yok ya yazık. Şöyle bir tane alışverişin içinde aldım. Ne yapayım, sevinsinler. Öyle işte. Alışveriş de bu şekildeydi. Şunları hemen kaldırayım. Ha yok. Burada karpuz var. Şey var. Kırmızı soğan. Bir de ıslak mendil var. Yağlı bez diyorum ya ben hep. Öyle. Hadi bakalım. Ben bir şunları yerleştireyim. Ondan sonra çocuklar da uyanırsa hepsi yatıyorlar. Kalkar kahvaltı yaparız. Ben de yaprağın içini falan hazırlarım sonra. Bahçeye götürüp Beyhan'la salarız. Evet kızlar, biraz buralar toparladık.
Mirza.
Hemen Rümeysa mutfağını topladı. İçerileri süpürdü yazık. Şimdi oturuyor 5 dakika Mimi'yle. Ben de hemen şu içi yapayım. Yaprak saracağız ya bahçede Berfe'yle. İşte böyle bol yeşillik, bol soğan, baharatlarım.
Yaşasın yemek yemek.
Herkes kendi sevdiği gibi yapar zaten. Zeytinyağlı, bol zeytinyağlı olacak. Hani et ya da kıyma katmayacağım. Öyle. Baharat olarak da nane, kimyon, sebze baharatı, hani vegeta tuz, karabiber, reyhan, pul biber ve en sonda haşlayacağım zaman da sumak ıslatıp dökeceğim üstüne. Saimeciğim bana vermişti ya Türkiye'den. Onu yapayım hemen, içimi hazırlayayım. Şurada da domates sosu beraber hazırlar. Şu içi hemen bir birbirine karıştırayım. Vırtı çıkartayım, onu bir vırtlayayım. Soğanları falan elle doğrayamam şimdi. Hadi bakalım.
Narın ne bu?
Ne bu?
Kuru kayısı.
Kuru kayısı mı?
Ne lan o, biber mi?
O domates, domates.
Domates.
Domates şey yapacağım.
Ne bu?
İçimi hazırladım salçasız. Şöyle yap. Biz salçayı sonra eritip üstüne döküyorum piştikten sonra daha lezzetli oluyor. Biz böyle bol otlu, işte domatesli, mumatesli, bol soğanlı yapıyorum. Hep öyle yapıyorum. İçlerine salça koymuyorum, sonra üzerine eritiyorum tereyağıyla.
Aynen. Ich habe Frage, Frage.
<laughs> Şöyle hazırlayayım da Beyhan'la saracağız baya bugün. İnşallah bahçede.
Ne zaman?
Ne zaman bir Beyhan'ı yazayım, ne zaman geliyor? Mimi'yle, Rümeysa'yla Sara da Mirzoş'a gülüyorlar.
Niye?
Ne bileyim komiklik komiklik yapıyor orada, onlar da gülüyor.
Anne!
Heh, şunu bir süzeyim. Şey yapayım. Yine bir sürü bulaşık çıkardım. Değil mi Mustafa Bey? Azat bugün zor getirdik eve yine. Ağladı. Gelmiyor. İlla orada oynayacağım. Ama yarın servis götürecek onu tek başına. Ay kadını aramadık Can.
Anam.
Ay hemen arayıp onun çantasında bir tane kağıt var. Onu bana al getir.
Kapatıyorum.
He, bak.
Çalıştırdım.
Bakmıyorum.
Çok baksan bakma. Belediye baksın.
<laughs> Bakmıyor diyor, dersin ki şey kuru yapıyor bana. Neyse kızlar hemen eşya ben de görünüyorum değil mi?
Ben güzel karıyam diyeceğim.
Ben güzel karıyım. Eşabım görünüyor mu ben?
Evet.
Ha eminsin yani.
Görüyorum ya nerede işte buradan.
Ne benim yani şu an ekran.
Yok başkası.
Tamam, güveniyorum sana.
Yanında da biri var.
Neyse hemen şu şeyi yapalım kızlar. Şu sos, domates sosumu da yapayım. Bunu aslında isterseniz bırtlayabiliyorsunuz. Hani. İyi, aç aç Rümeysa aç, o da gelsin.
Rümeysa!
Mirzoş bu arada kendini hep batırmış. Annesi yıkıyor. Dur abla seni de yıkasın. Dedik ki bahçeden sonra yıkanacaksınız. O yüzden ikinizi koymadık. Çabuk çabuk bir kere duş al çıkın, bahçeye gideceğiz birazdan.
Su tuttum, sabun bile yapmadım.
He he su yaptı. Su yaptı su.
Sen gelince yıkan Azat.
He gelince sizi yıkayacağım oğlum. Sabah okulun gider. Birkaç tane de ceviz kırayım. Can ben ne diyordum ya, lafımı unuttum. Valla bu dün izlediğiniz video hala işte yani bugün yeni bir video çekiyorum ya. O video hala yükleniyor. Yani böyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Saat kaç olmuş? Video hala yükleniyor. Ama kaç olursa olsun artık paylaşırım. Akşam dizi gibi izleyin. Ne diyecektim? Okula gittik he, onu dedim. Can bir şey konuşuyordum ya, sanki araya Azat girdi, unuttum işte.
Ben de
Akıl kalmıyor bende.
Islak şort mu giydireyim?
He he çok sıcak.
Yo yo mont neyim giydir kız? Atkı var şurada. Şapka, atkı. Botları da var. Bot da giydir.
Bu arada işte biz telaşlıyız biliyorsunuz, söz möz işte. İş güç bitmiyor. Domates sosu yapayım dedim. Ha şeyde kaldıydık. Bırtta kaldıydık. Hani isterseniz bu saydığımız bütün baharatlarla hani o şeyler ceviz mevizle falan direkt vırr yapıp şeylere koyabilirsiniz. Hani salça gibi böyle ezme gibi sürebilirsiniz ekmeğinize. İsterseniz domatesleri böyle birkaç parçaya doğrayıp yapabilirsiniz. Bizim çocuklarımız bu şekilde çok seviyor. Hani böyle iri iri olanını seviyorlar. Böyle ekmeğin üstüne indiriyorlar, kırt kırt yiyorlar. Çok güzel oluyor. Biraz da zeytinyağı da biraz kaldı epey.
Tadı acayip güzel oluyor. Tabii o zamana bırakırlarsa da biraz fazla yapın kalır yani. Hem misafir de var, kahvaltıya falan güzel olur.
Gel buraya gel.
<laughs> Şöyle cevizlerimizi de hazırladık. Sarımsağımız var. Her bir şişeye bir iki diş. Defne yaprağı mutlaka. Her birine bir tane atıyorum içine. Bu arada Dünür'le konuştuk, Emine Hanımcığımla. Kızlar kameraya kesinlikle çıkmayacaklar. Hani istemiyorlar. Hiçbir şekilde hani erkek tarafı. Bilmiyorum artık nasıl bir video çekeceğim ama bizi göreceksiniz her zaman olduğu gibi. Arkadaşlarımı göreceksiniz. Hani kameraya çıkan insanları. Onları hiçbirini göstermeyeceğiz. Sadece hani belki bir şeyler falan getirirlerse ellerinde öyle ellerini falan çekeriz yani. Başka da görmeyeceksiniz. İsteme esnasında da yan yana oturmayacağım. Bence o zaman kamerada onlar da ister istemez çıkar. Ben biraz mesafeye koyayım, şöyle aralıklı oturayım ki çocuklar bizi video çekerken onlar içinde görünmesin Emine Gil. Hani ne bileyim sevmiyorlarmış kamerayı falan. O yüzden biz de tabii ki de saygı duyuyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani hiçbir zaman görmeyeceksiniz videolarda, vloglarda falan yani. O yüzden.
Egal, egal.
Evet. İşte şöyle dedim, onu da söyleyeyim.
Ich habe Frage, Frage.
Şey olmayın. Aa, Rümeysa süpürgeyi çalıştır. Şöyle domateslerini doldurun şeye.
Ich habe Frage, Frage. Azat kızı var.
Bardaklara doldurun. He?
Azat.
Yarıya kadar koyun, biraz sarımsak ekleyeceğim. Ondan sonra şey Azat içeride, Rümeysa oralarımı süpürüyorlar.
Aa, hayır.
Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
Azat götürdü süpürgeyi içeri.
Ha, Azat mı yaptı? Görüyorsunuz değil mi? Nasıl bağırıyorlar Azat'la Mirza.
Azat psikopat.
Rümeysa'yı oynatıyor.
Gülüyor gülüyor bir anda sinirleniyor.
İşte öyle yani dedi Narin Hanım dedi rica ediyorum dedi hani oğulları gelinleri falan işte komşuları neyin akrabaları çıkmak istemiyorlarmış kameraya. Biz de tabii ki dedim hani ben kimseyi zorla çekmiyorum dedim, hani çıkmak istemiyorsanız bunu bana önceden söylemeniz çok çok iyi oldu. Hani sonra videoları silmek daha bir sıkıntı biliyorsunuz. Dedim tabii ki çekmeyiz hani. Biz dedim kendimizi çekeriz, arkadaşlarımı çekeriz dedim. Sizleri yani koymayız videoya.
Ha şeylere söyle de Sevil ablagile o Cihatgile söylesinler.
Niye? Ne?
Pasportlarını da getirsinler gelirken.
Ha he.
Almanya'ya çıkacağız ya, ne olur ne olmaz.
Doğru, orası Almanya.
Yoksa 200 euro 250 euro ceza yazar polis.
Aynen orası şey.
Adam başı bir de.
Aynen.
Çocuğunu orana kadar getirmesi lazım.
Şöyle çok da ağzını doldurmayın çünkü üzerine daha ceviz falan gelecek.
Rümeysa!
Bunlar
Ben birkaç şişe daha getireyim. Ben şimdi size bunları göstereyim. Hadi çabuk gidiyoruz. Can sen bunu gizlice bir fişi çek.
pasportlar.
Ha?
Getirdin mi pasportlarını?
Pasaportlarını getirsinler.
Kim?
Kaynanan gil.
Kaynanan gel, Cihat gel, hepsine söyle.
Hani orası Türk Almanya ya.
Aa, bizimkiler de evde, Akif getirsin.
Getir getir.
Akif'e bak ne olur ne olur düğünü.
Şimdi de Niyaz ben zaten Sevil'i arayacağım biraz sonra.
Bakar polis çok giriş yaptık Braun'a oraya hemen gıcıklık yapar, şey yapar, sorgu yapar.
Ben Akif'e diyeyim bizimkilerini de evden getirsin. Ha benimki burada da Zeyd'inki evde.
Tabii tabii.
200 euro kelle başı.
İlla soruyor bazen polis dek geliyor.
Gerçek bak soruyor. Yo %100 biz kuyruk gibi gireceğiz ya %100 sorar.
Ne bileyim belki dek gelir hani ne yapıyorlar diye bu kadar toplu kişi sorar.
Ya ben belli de olmaz. Yani belki de gelip bir şeyde soracak restoranda.
Orada da olabilir.
Hep Alman plaka şey Avusturya plaka sonuçta.
He. Şöyle birkaç tane de ceviz katıyorum içlerine böyle kırıp. Azat'ın Mimi'nin kudurması. Çocuklar hiç bakmıyor oynamaktan. Sabah onu diyecektim. Azat'ı ben var ya zorla çıkarttım şeyde. Adım. Şöyle düzelsin çünkü biliyor bir şekilde kamera görünmüyor size. Bari şimdi de
Görünüyor uçları görünüyor işte içleri komple nasıl gösterecek?
bir bakayım ne kadar görünüyor. Ben az görünsem de yeter bu kadar. Beni gördüler zaten. Şimdi ne yapıyoruz kızlar? Birer çay kaşığı toz şeker ekleyeceğiz içerisine. Toz şekeri neden katlıyoruz? Katlıyoruz. <laughs> Katıyoruz çünkü domates ya hani o eşkimsi tadını alsın diye. Şöyle bir tatlı kaşığı toz şeker. Ondan sonra aynı şekilde kekik ekliyorum üstüne. Birer çay kaşığı, tatlı kaşığı dediğim, tatlı kaşığı mı dedim Can? Çay kaşığı kızlar, siz tatlı kaşığı dediğime bakmayın. Şöyle bu neydi bunun adı Can? Biberiye. <laughs> Biberiye kızlar, biberiye. Birer daha defne yaprağı ekleyelim üstüne. Rosmarin yani biberiye. Birkaç domates koyak. Biraz az olmuş sanki. <laughs> Şöyle defne yaprağını da koyalım. Bu aşırı derecede güzel bir aroma veriyor defne yaprağı. Şimdi bunları kattık. Tuz katacağız. Aynı birer çay kaşığı da tuz ya da az daha, ya yok birer çay kaşığı ancak iyi geliyor. Yoksa tuzsuz oluyor. Tadı güzel olmuyor yani. Tuz da katın. Tam bir çay kaşığı dolusu değil ama böyle hafif şöyle. Şöyle bir tuz da katalım. Ondan sonra ne yapacağız? Üzerlerine aldığı kadar zeytinyağı dolduracağız şöyle. Yani iyice zeytinyağının içinde olmalı. Şimdi zaten sonradan da o zeytinyağını şeysini yiyorsunuz. Ekmeğinizi falan bandırıp yiyorsunuz. Şu şekilde de yağını döküyoruz.
Anne. Hırsız.
Şunları hemen yapayım, köfte yoğurayım. Bahçeye götüreceğiz çünkü köfteleri. Şu şekilde güzel bir aroma veriyor. Evet, biraz fazla zeytinyağınız gidiyor ama yapacak bir şey yok. Yani tarif böyle değil mi kızlar? Ne yapalım hadi. Heh. Şimdi hemen üzerlerine kapaklarını hazırladıydım. Şu şekilde kenarlarını güzelce bir siliyoruz. Kapakları da ben tencerede kaynattım. Yani vakumlattırdım. Kaynatmadan kapatırsam vakum sistemi yapmıyor. Kapak mecbur vakum yapacağız. Şu şekil hemen. Şöyle. Acayip sıcaklar kız. Lastikleri şu şekilde sıcak yaptık hemen. Peçete alalım. Bu müziği kim açtı kız, şimdi bana telif gelecek. Allah Allah. Şu şekilde kapatın hemen. Ama kliklerim ya. Lastiğim soğudu gördünüz. Şöyle acayip güzel oluyor. İyice karıştırın zaten sonra birbirine karışır hepsi. Elimi yakacaktım. Sizlerde ne var ne yok? Sizin de var mı düğün telaşlarınız? Aa. Şöyle hemen yapalım. İş yapmadan anlarlar mı bunlar? Çok sevdi ama okulunu, sınıfını, öğretmenleri de çok güzel, çok tatlılar. Bu arada bir tane öğretmeni de hamile gidecekmiş 10. ayda. Sadece 1-2 ay var Azad'ın yanında. Diğer başka öğretmenler var. Hamile gidecek. Neyse hadi kızlar, ben bunları da bitireyim, ondan sonra güne devam edelim. Evet kızlar, soslarım bitti. Şu 4 tanesi misafirlerime, her birine birer tane hediye edeceğim. Ondan sonra diğerlerini de zaten kahvaltıda yerler. Hadi bakalım bir şimdi biz bahçeye gidiyoruz. Rümeysa'nın vlogunda da günün devamını izlersiniz artık. Hadi bakalım.